Merhabalar, hepinize tekrar hoş geldiniz. Ben Ayşe. Bugün birlikte asla vazgeçemediğim, tekrar tekrar satın aldığım, bittikleri anda böyle elim ayağımın böyle boşa düştüğü beş tane cilt bakım ürününü anlatıyor olacağım. Bu ürünleri ben tekrar tekrar satın aldığım ürünler ve benim için tekrar bir ürünü satın almak, bırak bitirmeyi tekrar satın almak büyük bir şey. Çünkü ben çok fazla ürün deniyorum ve çok az ürün bende tekrar alma isteğini oluşturuyor. Hazır bu indirimler varken de bu ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. beş tane ürün dedim ama bir kategoride üç tane ürün var. Teknik olarak sekiz tane ürün var. Ben ve sayılara sadık kalamama huyumu biliyorsunuz zaten. Ayrıca eğer makyaj, cilt bakım ve güzellik konularına ilgiliyseniz ve benimle daha fazla vakit geçirmek isterseniz kanalıma abone olup kanal bildirimlerimi açarsanız çok sevinirim. Deyip hemen ürünlerime geçiyorum. İlk ürün olarak benim kanalımın sadık bir takipçisiyseniz asla sizi şaşırtmayacak bir ürünle başlıyoruz. O da I Am From'un Ginseng serumu. Ben bu serumu yaklaşık olarak dört buçuk ya da beş sene önce keşfettim. O günden beri kaç tane satın aldığımı ben artık hatırlamıyorum. Bu serumu bu kadar özel yapan Ayşem senin için ne derseniz, bu serumun neredeyse işe yaramadığı cilt sorunu yok gibi bir şey. Özellikle ben bu serumu sivilcelerden kalmış çukurlarımı doldurmak için kullandım ve bana bu konuda çok yardımcı olan bir ürün oldu. İçerisindeki ginseng özleri sayesinde cildinizi aydınlık, daha dolgun gözükmesine yardımcı olduğu gibi peptit serumu ile birlikte kombinlediğinizde, yani yüzünüze önce peptit serumu sürüp üzerine bunu sürdüğünüzde cildinizin iyileşme sürecini arttırıp cildinizin yenilenme sürecini de hızlandırıp bu çukurlarınızın dolmasına size yardımcı oluyor. Peptit serumu için ne kullanalım diyebilirsiniz. Hangi peptit serumunu kullandığınızın önemi yok. Bu geçtiğimiz beş sene içerisinde ben birçok peptit serumuyla birlikte kombinledim ve gerçekten de hepsinde güzel sonuçlar aldım. Sadece cilt çukurlarınızı doldurmakla kalmayacak, cildinize aydınlık ve sağlıklı bir görünüm vermenize, gözaltı morluklarınızı iyileştirmenizde, ince çizgi görünümünüzü cildinizden uzaklaştırmanızda size çok yardımcı olacak olan bir ürün. Bu Ayşem çok pahalı, bize birazcık daha uygun fiyatlı bir seçenek sun derseniz Beauty of Joseon'ın e, Repair serumu da buna çok benzeyen bir serum. Bunun içerisinde I Am From'dan farklı olarak snail özleri de içeriyor. Cildinizin onarımında size yardımcı olacak bir değil birden fazla içerik içermiş oluyor. Bunu da yine aynı şekilde peptit serumlarınızla rahatlıkla kombinleyebilirsiniz. Bu iki serumu da ben çok severek kullanıyorum. Yalnız size şunu söylemek istiyorum. Kore ürünlerinde kesinlikle bazen ben videolarda yapıldığını görüyorum. Yarım pipet ya da bir pipet boyunca ürün almanıza hiç gerek yok. Bu ürünlerin birkaç damlası cildiniz için yeterli olacak olan ürünler. Bunu da kesinlikle unutmayın. Biraz önce Beauty of Joseon dedik ve benim Beauty of Joseon'da en sevdiğim ürün ve belki de benim En sevdiğim niasinamid serumu olan bu Glow serumu. Bu içerisinde hem propolis hem de niasinamid içeriyor. Cildinizde hassasiyet problemleriniz varsa, gözeneklerinizden şikayetçiyseniz, cildinizin eskisi kadar aydınlık bir görünüme sahip olmadığını düşünüyorsanız, sivilce probleminiz varsa, lekelerinizden kurtulmak istiyorsanız bu seruma kesinlikle bakabilirsiniz. Niasinamid zaten gözenek görünümünü azaltmakta, lekelerin tedavisinde size yardımcı olduğu kanıtlanmış, sivilcelerinizin geçmesine kanıtlanmış olan içeriklerden bir tanesi. Propolis de antibakteriyel özelliğe sahip olan, cildinizin bariyerini onarmanıza size yardımcı olan, sivilcelerinizi geçirmenize size yardımcı olan, cildinizin yenilenmesi için ihtiyacı olan besinleri vermekte çok başarılı olan bir serum. Aynı zamanda bu Beauty of Joseon'un serumları kendi içerisinde kombinleyerek kullanma açısından, yani üst üste kullanma açısından da çok güzel çalışıyor. İki ürünü de sabah akşam fark etmeksizin kullanabilirsiniz. Ama ben ginseng serumlarını genellikle akşam kullanmayı tercih ediyorum ki cildin onarma, kendini yenileme sürecinde onlara yardımcı olsun. Üçüncü sıraya geldi sıra. Benim bu üründen söz etmemden gerçekten çok sıkıldınız. Ama cildinizde ne cilt probleminiz olursa olsun rahatlıkla kullanabileceğiniz bir temizleyici arıyorsanız, işini yapsın ama beni yormasın diyorsanız C R V'nin köpüren temizleyicisine kesinlikle bakmanızı öneririm. Özellikle bu dört yüz yetmiş üç milimlik olarak mililitre başına ödediğiniz para aşırı uyguna geliyor. İçerisinde niasinamid, üç farklı seramid ve hyaluronik asit içeren cildinizi çok güzel şekilde temizleyen, sabahları da kullanabilirsiniz, akşam ikinci temizleyiciniz olarak da kullanabilirsiniz. Cildinizde ne sorun varsa rahatlıkla kullanabileceğiniz çok başarılı olan bir E, temizleyici. Ben daha önce bunun iki yüz otuz altı mililitreliğini bitirdim ve şu anda bunu kullanmaya devam ediyorum. Ki dediğim gibi özellikle temizleyici kategorisi benim tekrar tekrar aynı ürünleri satın aldığım bir kategori değil. Burada belki Cosrx'in temizleyicilerini dahil edebilirdim. Onları da defalarca satın aldım ama seçtiğim ürünün sadece belli cilt tipleri için değil, bütün cilt tiplerinin rahatlıkla kullanabileceği ve tercih edebileceği ürünler olmasına dikkat ettim. O nedenle güzel bir temizleyici arıyorsanız kesinlikle bakmanızı tavsiye ettiğim ürünlerden bir tanesi. Ardından sıra geldi I Am From'un pirinç toniğinden söz etmeye. Bu tonik benim gerçekten hani ömrün sonuna kadar sadece bir tane tonik kullanma hakkım var. Seç bir şey deseler açık ara farkla seçeceğim tonik bu. Bu içerisinde yüzde yetmiş sekiz oranında pirinç özleri içeren ve aynı zamanda cildinizi aydınlatmanıza, cildinizi daha parlak göstermenize, leke görünümünüzü azaltmakta, gözenek görünümünüzü azaltmakta ve cildinizin e, bariyerini onarmanıza size çok yardımcı olacak içerikler içeriyor. Cildinize nazikçe eksfolye edecek, cildinizi daha aydınlık, canlı, cildinizi dolgun ve sıkılaşmış göstermeyi istiyorsanız bu tonik gerçekten çok işe yarıyor. Bunu ister pamuğunuzla kullanabilirsiniz, isterseniz Elinizle de uygulayabilirsiniz. Elle uyguladığınız takdirde daha uzun süre gidecektir yalnız. Bunun da bilincinde olun. Üründen birkaç damlayı alıp yüzünüze tampon hareketlerle uygulayabilirsiniz. Cildinizi beyazlatmanızda diyeceğim ama beyazlatma demeyelim, cildinizin en açık formuna, yani cildinizin tonunun gidebileceği en açık tona gitmenizde cildinizi parlaklaştırmanızda size çok yardımcı olacak bu ürün. Eğer henüz denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim ürünlerden bir tanesi. Tam boyunu almak istemezseniz bunların minileri var. Minilerine bakabilirsiniz. O minik boyu bile size gerçekten birkaç ay yeterli olacak olan ürünlerdir. Daha sonra güneş kremlerinden söz edelim. İşte üç tane ürün var dediğim kategori bu kategoriydi. Çünkü e, güneş kremi bir tane değil benim için. E, ben kış aylarında daha çok nemlendirme özelliği olan güneş kremleri tercih ederken yaz aylarında özellikle beni daha çok uzun süre güneşte koruyacak yeni nesil filtreler içeren ama ince yapılı, aynı zamanda da nemlendirme özelliği olan, cildimi kurutmayacak güneş kremleri tercih ediyorum. Bir de gün içerisinde uygulamama yardımcı olacak güneş kremlerinden söz etmek istedim. Bunlardan birincisi Kore ürünlerini ilk keşfettiğim zamandan beri, yani bayağı uzun bir zamandan söz ediyoruz. Tekrar tekrar satın aldığım Cosrx'in Aloe Vera Soothing Sun Kremi. Cildiniz çok hassassa, güneş kreminde nereden başlayacağını bilmiyorsanız, gerçekten kafanızı karıştırıyorsa, yaz, kış fark etmeksizin cilt tipiniz ne olursa olsun kullanacağınız bir ürün arıyorsanız bu güneş kremine bakmanızı tavsiye ederim. Eğer yağlı ve yağlıya dönük karma bir cildiniz varsa bunu gündüzleri nemlendirici güneş kremi hibriti gibi de kullanabilirsiniz. Diğer cilt tipleri normal nemlendiricinizin üzerine devam edebilirsiniz. İç, hibrit yapıda olan bir güneş kremi cildinize çok kolay bir şekilde dağılıyor ve arkasında kesinlikle beyaz film bir tabaka bırakmayan bir ürün. Makyaj altında çok güzel şekilde performans gösteriyor. İçerisindeki aloe vera özleri sayesinde hem cildinizi yatıştırıp hem güneşten korumanıza size yardımcı olan bir ürün. Diğeri ise Round Lab'ın bu Birch Juice Sun kremi. Yine bunun da aynı şekilde nemlendirme özelliği olan ama incecik de bir yapısı olan bir güneş kremi bu. İçerisinde yeni nesil filtreleri sayesinde sizi gün içerisinde uzun periyotlarda koruduğu için ben bunu özellikle yaz aylarında günlük olarak kullanmayı çok tercih ediyorum. Bu içerisinde yeni nesil filtreler içeriyor. Özellikle yapısı bu ve bu yeni nesil filtreler sayesinde yaz aylarında kullanmayı çok seviyorum ben. Kesinlikle cildimde bir yağlanma yapmıyor ama bazı güneş kremlerinde gün içerisinde böyle yanaklarınızda bir gerginlik oluşur. Onu da bende kesinlikle oluşturmadan cildimi korumamda bana çok yardımcı olan bir ürün. İçerisinde dediğim gibi bir özleri var. Cildinizi beyazlatıp aydınlatmakta yine çok başarılı olan ürünlerden biri. Cildinizi çok güzel şekilde oturuyor. Çok basit bir şekilde dağılıp arkasına kesinlikle film bir tabaka bırakmayan çok başarılı bulduğum bir güneş kremi.
Daha sonra gün içerisinde tekrar uygulama açısındansa ben bu stick güneş kremlerini tercih ediyorum. Benim bunlarla en sevdiğim Moremo. Ee, çok uzun zamandır stoklara girmediği için sizlere bir tane daha alternatif göstermek istedim. Bunu özellikle sevmemin sebebi bu daha saten bitişli olan bir stick şeklindeki güneş kremi. Avène'nin bu ürünü ise buna nazaran bir tık daha nemli bitişi olan, ıslak bir bitişi olan bir güneş kremi. İki ürün de makyajın üstüne rahatlıkla uygulayabiliyorsunuz. Kesinlikle makyajınızı bozmuyor. Göz altlarınız da dahil, dudaklarınız her yere uygulayabiliyorsunuz. Ellerim temiz olduğuna emin olduktan sonra, uyguladıktan sonra şöyle bir elimle de geçmeyi tercih ediyorum. Şöyle yaptığımda daha net bir şekilde direkt baktığımda görebiliyorsunuz. Burası daha ıslak, daha aydınlık bir bitiş sağlıyor. Bunu da göz önünde bulundurun ama gün içerisinde güneş kremini tazelemeniz çok önemli. O yüzden bunlardan bir tanesini çantanızda bulundurmanızın her zaman faydası var. Moremo'yu çok seviyorum ama stoğa girmiyor. Bitti gitti diye çok korkuyorum. Saç ürünlerinin de hastasıyım. Round Lab'ın nemlendiricilerine ben aşığım. Benim soya nemlendiricimi ben anneme kaptırdım. üç farklı nemlendiricisi var Round Lab'ın. Özellikle yaz aylarında ya da yağlı yağlıya dönük bir karma cildiniz varsa bu Bird Juice olanına bayılırsınız. Ben özellikle bu kremleri yapısı, ciltteki duruşu nedeniyle çok seviyorum. Ee, jöle gibi bir kıvamları var bakın. Krem kesinlikle istediğiniz kadar vurun, dökülmüyor. Tok bir krem ama incecik bir yapısı var. Özellikle bunu cildinize sürdüğünüz anda sanki sadece cildinize su sürüyormuşsunuz gibi hareket eder ama cildinize anında emilen bir krem. İçerindeki bir cüz sayesinde cildinizin daha aydınlık, daha parlak, daha canlı gözükmesinde, cildinizi irite etmeden çok güzel şekilde nemlendirmesine, incecik bir yapısı olmasına rağmen gün boyu o nemi cildinize korumanızda çok çok yardımcı olduğu için tercih ettiğim bir ürün. Özellikle akneye meyilli bir cildiniz varsa ya da egzama gibi problemleriniz varsa cildinizi yatıştıracak ya da sivilcelerinizi geçirmenize size yardımcı olacak bir krem arıyorsanız, kullandığınız sivilce ilaçları nedeniyle cildinizde soyulmalar, böyle pütürler varsa bu ürüne bayılırsınız. O da yine Round Lab'ın Mugwort kremi. Bu Mugwort zaten e, bitkinin özelliği sayesinde cildinizi yatıştırma özelliğinin yanı sıra sivilce görünümünüzü azaltmanızda, cildinizi onarıp cilt bariyerinizi kuvvetlendirmenizde size çok yardımcı olacak olan ürünlerden bir tanesi. Şöyle yapayım. Yani bildiğiniz kıvamı puding gibi bu ürünün. Cildinize uyguladığınız anda cildinizi çok güzel şekilde nemlendirip cildinize tatlı bir aydınlık görünüm veriyor. Yağlı ciltliler aydınlık dediğimde böyle yaptığınızı biliyorum ama korkmayın, cildinizi yağlandıracak bir aydınlanmadan söz etmiyoruz. Yani ıslak, nemli bir bitişten söz ediyoruz sadece.
Onu da hani cildinize hızlı şekilde emildiği için sizi disko topu gibi göstermeden bunu yapıyor. Soya kremi ise gerçekten yoğun bir kıvamı olan bir krem. Ben özellikle kış aylarında tercih ediyorum. Retinolün üzerine kullanmayı tercih ettim. Akşam nemlendiricisi olarak çok sevdiğim bir nemlendirici. İçerisindeki soya proteinleri sayesinde cildinizi yapılandırmakta, cildinizi beslemekte, cildinizde kuruluk varsa onu derinlemesine nemlendirmekte ve onarmakta çok başarılı olan bir krem. Ama dediğim gibi ben benimkini anneme kaptırdım. Kendime ilk fırsatta tekrar satın alacağım bir krem. Eğer e, nemsiz bir cildiniz varsa, atopik bir cildiniz varsa özellikle kış aylarında cildimi derinlemesine nemlendirsin ama gündüz ya da akşam kullandığımda makyajımın altında beni disko topuna çevirmesin diyorsanız bakmanız gereken ürünlerden bir tanesi. Benim vazgeçemediğim cilt bakım ürünleri bu şekildeydi. Sizlerin vazgeçemediği, tekrar tekrar satın aldığı ürünler neler? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ben, bana da yeni deneyecek ürünler tavsiye etmiş olursunuz bir yandan da, ya da denememi istediğiniz ürünler varsa yazarsanız çok sevinirim. Video içerisinde söz edeceğim bütün ürünleri linkleriyle birlikte açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşça kalın.